Merhaba kıymetli seyircilerim. Oktay Usta'nın mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siyah bir ceket giydim. Değerli hemşerim Durmuş abimiz bize güzel bir tane Oktay Usta logolu ceket diktirmiş. Hatta bir tane değil, saymadım ama herhalde 3 ya da 4 tane. Teşekkür ediyorum. Durmuş Ünal, kesene bereket. Allah razı olsun. Efendim bugünkü tarifimiz bisküvili bir pasta olacak sevgili seyircilerim. Hamur yani zorlaştırmadan, kek falan pişirmeden anında böyle hazırlayabileceğiniz petibör bisküvi ile hazırlanmış üzeri çikolata soslu bir pasta olacak. Hazır mısınız? Hemen malzemeleri sizlerle paylaşıyorum. 1 litre süte ihtiyacımız var. 1 su bardağı toz şeker, 200 mililitrelik bardak ile 3 çorba kaşığı un ama çok tepeleme dolu değil. 1 çorba kaşığı mısır nişastası, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı da portakal kabuğu rendesi veya limon kabuğu rendesi, hangisi varsa. Efendim burada 3 su bardağı süt, kıymetli seyircilerim, 1 paket çikolata sos, 2 paket de petibör bisküviye ihtiyacımız var. Her şey eldeki ve evdeki imkanlar ile güzel bir şöyle cam kap içerisinde hazırlanmış çay saatlerinizin özel bir tatlısı olacak. Hazır mısınız? Buyurun efendim. Kolay bir tatlı hazırlıyorum. Bisküviyle, çikolata sosuyla, kremasıyla güzel böyle damaklarda hoş bir tat bırakan tatlında sevgili seyircilerim, soğuk sütü tencereye aldım. Şekeri, un, nişasta, portakal kabuğu ve vanilya. İsteyenler artı yumurta sarısı ekleyebilirsiniz. Tereyağını kremamız piştikten sonra koyacağız. Şimdi güzelce kremayı pişiriyorum. Ondan sonra sırasıyla kat kat dolduruyoruz ve çikolata sosuyla buluşturuyoruz. Sevgili seyircilerim, kremamız kaynamaya başladı. Ölçüsü gerçekten çok güzel oldu. Hemen şimdi sizlerle paylaşayım. Bir çorba kaşığı içerisine tereyağını ilave ediyorum. Şimdi tereyağıyla da karıştırırken bir yandan da kıvamını sizlerle paylaşmak isterim. Bakın görüyor musunuz? Gayet güzel, akıcı, çok katı bir kıvamda değil kremamız. Son derece güzel oldu. Böyle yumuşacık bir kıvamda olursa güzel olur. Beyaz bir krema, bisküvilerini de beyaz tercih ettim. İsterseniz kakaolu bisküvi de tercih edebilirsiniz. Ocağın ateşini kapatıyorum. Tereyağı eriyor. Eridikten sonra hemen buraya şimdi hemen şöyle getireyim.
Efendim şöyle bir yöntem uyguluyoruz. Bisküvileri isterseniz bir kasede süt ile buluşturabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi üzerine birazcık şöyle süt veriyoruz. Süt, soğuk bir süt vereceğiz ki bisküviler de yumuşak olsun. Kremayla aynı dokuya kavuşsunlar diye böyle hafiften bir soğuk süt verelim. Biraz nemlensinler. Ondan sonra kreması ile devam ediyoruz. Hiç sıcaklığın çıkmasını beklemiyoruz. Tereyağı eridikten sonra kat kat dolduruyoruz. 3 kat bisküvi olacak. Sevgili seyircilerim, bisküvi ve kremalar buluştular fırın kabının içerisinde. Şimdi o detayları sizlerle paylaşacağım ama hemen çikolata sosunu hazırlayacağım. Bu tatlının özelliği ne demiştik efendim? Kolay, pratik, böyle hemen fazla zamanınızı almadan hazırlayabileceğiniz, misafir ağırlamada ve çocuklarınızın çok sevdiği bir tatlı ortaya çıkmış olacak. Muzlu, çilekli çeşitlendirmek tamamen mümkündür. Şimdi soğuk süt, 3 bardak soğuk süt, 200 mililitrelik bardak ile bir paket efendim çikolata sos. Bunların bitterlisi olanı var, böyle sütlü olanı var. Ben o sütlü olanı tercih ettim. Bitterlisi hafif acı oluyor. İsteyenler ondan da yararlanabilirler. Efendim şimdi burası böyle karıştırdıktan sonra yavaş yavaş ara sıra karıştırarak pişireceğiz. Benim yapmış olduğum bisküvili pastanın normal bisküvili pastalardan ayrıcalığı sevgili seyircilerim sadece 3 kat bisküvi var. Daha yoğun kremalı. Ama isterseniz 5 kat bisküvili de yapabilirsiniz. Yani bisküvi sayısını artırırsınız. Ben şu anda 1,5 paket bisküvi kullandım. İsterseniz 5 katlı da yaparsınız. O zaman kat aralarında daha az krema gelmiş olur. Benimki bol kremalı bir bisküvili çikolatalı pasta sizler için. Çikolata sosumuz pişmek üzere kıymetli seyircilerim, kaynamaya başladı. Bu hazır bir çikolata sos. Eğer kakao, süt, şeker, nişasta ile de hazırlayabilirsiniz. Evde de hazırlayabilirsiniz. Hazır kullanmak istemeyen seyircilerim için alternatif olarak söylüyorum. Evet, ocağımızın ateşini kapattık. Şimdi bakın bayağı bir buharlar çıkıyor. Buraya az bir şey şöyle bir parlak olması için bir kaşık kadar bir sıvı yağ gezdiriyorum üzerine. Daha parlak olur. Çikolata sosumuz bu şekliyle kıymetli seyircilerim. Şimdi ocaktan alıyorum. Hemen bisküvi pastamızın yanına gidiyorum. Bizim bisküvi pastamızın özelliği neydi? Daha fazla kremalı ve sadece 3 kat bisküvimiz var bizim burada. Bir çay bardağı sütü paylaştırdım 3 kata kıymetli seyircilerim.
Ara sıra da bunu biraz sıcaklığını çıkarıyorum. Bisküvilere baktığımız zaman yumuşacık olmuşlar. Fırça yardımıyla üzerine sürdüm sütü kıymetli seyircilerim. İsterseniz batırma usulünden de yararlanabilirsiniz. Dumanları çıktı. Bakın son derece güzel ve lezzetli harika bir tatlı için hazır mıyız? Sevgiyle çikolata sosumuzu döküyoruz. Normalde ölçüsünde 2,5 su bardağı süt diyor. Ben 3 bardak koydum. Biraz daha yumuşak kıvamlı olsun. Şöyle bol soslu, bol kremalı, evde hazırlanmış, çocukların asla hayır demediği güzel bir pasta. Üzerine çilekle, muzla, Allah ne verdiyse eldeki ve evdeki imkanlarınız ile süsleyebilirsiniz. Kıymetli seyircilerim, şöyle bir sallıyoruz. Her yerine sos gidiyor. Kalanlarını da sıyırıyoruz. Önce oda sıcaklığında 1-2 saat beklesin. Sonra buzdolabına kaldırın. 4 saat, 5 saat, bir gece de olabilir. Bekliyor. Sonra dilim dilim kesiyorsunuz. Yavrular büyük bir iştahla böyle anneciğim ne güzel olmuş böyle diyecekler size inşallah. Siz de beğeni butonuna lütfen basmayı unutmayın. Sevgili seyircilerim, tatlımız dolapta bekledi 4-5 saat, soğudu, artık servise hazır hale geldi. Ben 10 dilim olarak hesapladım ama isterseniz daha fazla sayıda da dilimleyebilirsiniz. Evet, tatlımızı şimdi hemen dilimliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bisküvili ama bol kremalı bir tatlı. Normal bisküvili tatlılardan bisküvisi az, kreması bizim tatlımızın oldukça fazla kıymetli seyircilerim. Şöyle uzunlamasına ortada ikiye bölüyorum. Şurada hemen dilimleyeyim o zaman ve servis vakti diyoruz. Çayımızı demledik. Tatlımız hazır. Şimdi bakalım Oktay Usta'nın hazırladığı kremalı ve bisküvi pastamız ayrılıyor. Subhanallah. Şu güzelliğe bakın. Dilimde porsiyonu da gayet güzel oldu. Şöyle yandan göstereyim isterseniz. Kreması oldukça fazla, bisküvisi daha az. Sütle ıslattım. Müthiş bir tatlı ortaya çıktı kıymetli seyircilerim. Hemen şöyle alalım servis tabağımıza. Ay maşallah. Evet, dilimler gayet güzel. Büyük büyük oldular kıymetli seyircilerim. Evet, hemen şimdi çayımızı da dolduralım. Veda vaktimiz yaklaşıyor. Kıvamını görmek isteyen seyircilerim için inşallah ben size hemen bir kıvam paylaşmaya çalışacağım. Vay be, çayı bitirmişiz çocuklar. Tatlıya geçmeden önce çayla devam etmişiz. Çayın sonuna gelmişiz kıymetli seyircilerim. Evet efendim, şimdi tatlımızın dokusunu görebildik mi çocuklar? Görebiliyor muyuz? Durayım mı? Aşağı mı indireyim? Böyle mi kalayım? Böyle kal daha iyi diyorlar. Efendim şimdi Buradan bunun fotoğrafını çekeceğiz. Şimdi şuradan sevgili seyircilerim bir dilim şöyle çatalımı daldırıp çıkarıyorum bakın. Gel aşçım şöyle. Hay maşallah. Baban da mı aşçıydı? Evet, baba mesleğimiz devam ediyor. Sizler kanalıma abone olup yorum atıp dostlarınızla paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ama lütfen bildirim zilini açın. En yeni tariflerimden haberdar olmanız için. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Oktay Usta mutfağında yine çalışmalarına devam edecek sizler için.